Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü modelimizi çalışacağız. İki tarafı da aynı şekilde örülüyor ve aynı şekilde görünüyor. Umarım aradığınız örgü modeli budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 12 zincirle örgümüze başlıyoruz. Kolay gelsin. İlk ilmeğimi çapraz yapıyorum. Bir kez sıkıladıktan sonra 12 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu noktada tuttum, bir zincir daha çektim ve hemen 12. zincirimin arkada ters görünen kısımlarından birer ilmek alarak 12 tane sık iğne yapıyorum bu sıramıza. Sıramızın tamamını sık iğne olarak bitiriyoruz. Ters görünen noktadan bir ilmek alıyorum ve ikisini birlikte kapatıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. 12 sık iğnemi yaptım. Bir üst sıraya çıkmak için bir zincirimi çektim ve örgümüzün tamamında yapacağımız işlem ilk iki tane sık iğnemizi başta ve sonda hep yapıyoruz. Başlangıçta yapıyoruz, sonda tek kalıyor. 1, 2 ve 1 alta. Bu noktadan girdim. Hafiften bu şekilde çekerek kapattım. Üçüncü sık iğnemizi atlıyoruz. 1, 2, üçüncüyü atlayıp dördüncüye bir tane atlamış oluyoruz ve kapattık. Tekrar bir geriye, bir alta. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor. Bir sonrakine atlıyoruz ve bu noktaya battık, sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar bir alta. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Bu noktaya atlıyoruz. Verev görünmesi için zaten burada da bir zincirimiz var ve son noktamıza bir sık iğne yapıyoruz.
Bir zincir döndük. Hemen ilk iki noktamıza birer sık iğne yapıyoruz. Bir önceki başlangıçta yaptığımız gibi. 2, 1, 2 ve hemen altına. İlmeğimizi çektik. Kapattık. Bu kısımları ben biraz gevşek bırakmışım ama siz yaparken biraz daha toparlarsınız. Bu noktada zaten sık iğnemiz var. Boşluk ve karşı taraf. Bu şekilde de takip edebilirsiniz. Bundan sonraki sıralarımızda batacağımız nokta burası. Hemen altındaki sık iğnemizin dip kısmına battık. İlmeğimizin altı üstünde kalması gerekiyor bu noktanın. Bu noktadan ilmeğimizi çektik ve kapattık. Boş bırakıyoruz ve karşıya bir sık iğne. Tekrar yine aynı şekilde 1 2 geriye dönüyoruz ve tam altındaki noktaya batıyoruz. Buradaki minik ters görünen kısmın altından çıkacağız ve ilmeğimizi bu noktadan çekeceğiz. Kapattık ve yine buradaki noktaya bir sık iğne. Bir geri ve tam altına batıyoruz ve arka taraftan buradaki noktadan çıkıyoruz. Burada ters görünen kısmın altından. İlk sıralarda biraz böyle zorlanabilirsiniz. Ama bundan sonraki noktalarda, sıralarda pardon, daha kolay olacak. Ve hemen yine buradaki sıramızı atlıyoruz ve buraya battık. Hemen yine bir geri tam altına batıyoruz ve çıktık. Bir atlıyoruz ve son noktamız. Bir zincir döndük. İki sık iğnemiz.
Bütün başlangıçlarımız aynı şekilde 1, 2 sık iğne, 1, 2 ve 1 alt. Kapattık, atladık ve bir sonrakine sık iğnemizi yaptık. Yine 1, 2 ve tam altına batıyoruz. Bu noktadan çıktık ve çektik. Kapatıyoruz. Atladık ve bu noktaya batıyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2 geri dönüyoruz. Bir altına girdik ve arka taraftan örneğimiz devam ettikçe daha da kolaylaşıyor. İlk sıralarda bir de ben minik yaptığım için daha da zorlanıyorum. Umarım net gözüküyordur. Sık iğnemi yaptım. 1, 2 geri döndüm. Hemen altına giriyorum ve arka taraftan kapattım ve karşı taraftan tekrar batıyorum. Sonuncu çekme işlemini yapacağız. Şu şekilde de bakabilirsiniz. Bir önceki sırada uzattığımız ilmeğimizin hemen tepesinden batıp o şekilde yapınca daha rahat çıkıyorsunuz arka taraftan ve aldım. Son sık iğnemi yapıyorum. Bundan sonraki sıralarımız bu şekilde devam ediyor. Bir sıra daha göstereyim. Bir zincirle yukarı çıktım. Hemen iki tane sık iğnemi yaptım. Değişmeyen başlangıcımız. Hemen 1, 2 ve bir alta çektim. Atlıyorum ve karşıdayım. Bir sık iğne. Sık iğnemi yaptıktan sonra geriye gidiyorum ve bir alttaki bu gelen uzayan alttaki çektiğimiz ilmeğin tam tepesine batarsak o şekilde de rahatlıkla arka tarafa çıkabiliriz. Arka taraftan da buradaki ters görünen noktadan şu kısmın altından giriyoruz ve çektik. Sıkıladık. Sıkmıyoruz tabii ki. Sıkıladık ve buradaki ortadaki noktaya sık iğnemizi yaptık. Yine bu noktanın bu şekilde giriyoruz.
Ve arka taraftan bu şekilde görünen noktadan çıkıyoruz. İlmeğimizi uzatarak çektik ve kapattık. Örneklerimiz bundan sonra bu şekilde birbirini tekrar ederek devam edecek. Umarım anlaşılır bir video oldu. Işık ayarını bugün pek netleştiremedim. Kusuruma bakmayın. Tekrar geriye dönüyorum. Bu noktadan girdim. Ve bu kısımdan ilmeğimi çekiyorum. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Örgümüzü örerken sıkmadan örmeye çalışalım. Gevşek tutalım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İyi günlerde güle güle kullanın. Hepinize kolay gelsin.